Hepinize merhaba arkadaşlar, ben MAXIN. Bugün sizlerle beraber video çekemeyeceğim. Niye arkadaşlar? Bugün deprem oldu, evet. Ee, Allah hepimizi depremlerde saklasın arkadaşlar. <clears throat> Şimdi size bir şey soracağım. Şimdi arkadaşlar hiçbir YouTuber bağış yapamıyor. Mesela ben şu an yayındayım bakın. Ee, Süleyman abinin yayındayım. Biliyorsunuz, tanıyorsunuz zaten. Lazer'in yayındayım. Hiç kimse bağış yapamıyor. Bu bağış yapmayı biliyorsanız onlara lütfen söyleyin. Çünkü biz bağış yapamıyoruz. Benim şu an param yok. Yüklü değil. Arkadaşlar şimdi ee, nasıl desem, bu binaların yani beş bin insan hayatını kaybetti. Allah onlara şifa versin. Evlerde yıkıldı sekiz bin ev falan. Tamam mı? Şimdi e, evlere neden yıkılıyor? Yani bunun tahtaları mı eksik falan eksik, o konuşmaları yapamayacağım. Şimdi arkadaşlar YouTube'da bağış yapılmıyor. YouTube'un e, Lazeli de yapamıyor. Süleyman abi de yapamıyor arkadaşlar. Bunu söyler misiniz? Şimdi mesela e, hiç kimse yapamıyor. Mesela bağış butonu mu ne, öyle bir şey varmış. Ben bilmiyorum ama onlar çıkmıyor. Hiç kimse bağış yapamıyor. Arkadaşlar biz de mister Beast'te yazıyoruz Instagram'lardan filan. Instagram'dan, TikTok'lardan yazıyoruz arkadaşlar ve mister Beast yardım etmesi için ona şey yapıyoruz. Arkadaşlar siz de mister Beast'te yazın. Ee, çünkü yardım etme süresi uzun mu onu da bilemiyoruz. O yüzden yazalım, yazalım biz. Ee, şimdi arkadaşlar C N N Türk'te yayın oluyor. Ee, nasıl bizim burada şey deprem olmadı ama inşallah sizin orada da olmaz. Olduysa da Allah size, size şifa versin. Bir saniye, telefonu şarjdan çıkardım ha. Allah size şifa versin arkadaşlar. Ee, bu deprem nasıl oldu bilmiyoruz yani. Ben sabah uyandığımda her hemen dep yani sabah uyandığımda e, televizyonlarda bir an karşıma deprem çıktı. Türkiye'de deprem olmuş. İlk ev yıkı ilk ev yıkıldığında mı uyandıydım? Çok erken uyandıydım. Bir an deprem olmuş dedim. İzliyordum, izliyordum. Sonra bayağı bir çoğalmaya başladı. Yarın oldu, daha da çoğaldı. Bugün oldu. Yani dün oldu, yine çoğalmaya başladı. Bugün oldu, daha da çoğalmaya başladı. Daha da daha da daha da yani çok çoğalmaya başladı. <clears throat> İnşallah daha çoğalmaz arkadaşlar. Video bu kadardı. Sizi çok seviyoruz. Çok değişik bir video oldu ama bunu yüklemek istiyorum arkadaşlar. Bay bay. Çünkü bir de çok üzgünüm. Siz bilmiyorsunuz üzgün oldum ama <clears throat> içimden çok üzgünüm. Görüşürüz arkadaşlar. Video bu kadardı. Bay bay.